motor vlog. Ha şu. Hani baktın araziye uyumsuz şeyler var. Ne olur vizör kırılmamış. Önce doğmaya karar veriyor. Baksana adam mesela tek başına çıkmış. Hakkari'deki şeye gidiyor. Dağın tepesine gidiyor. 2 yıllık yaklaşık 2 yıllık bir Brezilya seyahati başlıyor. Sadece Amazon içindeki kabilelere kadar ulaşmıyor. Vururlar zaten sıkıntılı bir bölge. <laughs> Girerken falan polisler askerler falan uyarıyor yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle git şu yoldan git dikkat et falan. Çünkü çok tehlikeli olduğunu söylüyorlar kabilelerin. Veriyor da kendince doğru İslam'ı anlatmaya Buraya geleceksiniz. size... Baksana kanka buraya geleceksiniz diyor. yolda ölürüm ama <laughs> ben motor sürmeyi bilmiyorum. Motorla burada Zira, iyi sürüyor. Gördün mü? Buradan ayrılıyorum. Burası... Yol çok tehlikeli bence buradaki yol. seni size tek bir tavsiyem olacak. Tek tavsiye. İyi bir rüzgarlıkla gelin. Yağmurluk rüzgarlık. Kesinlikle rüzgar geçirmeyen bir şeyle gelin ve mutlaka eldiveniniz olsun. Yok bölge terörden arındırılmış hiçbir şey yok. Allah askerlerimizden razı olsun hiçbir şey yok bölgede. Ellerim... Çatır çatır, adam her yeri rahat rahat geziyor. Yatlarım, paramparça oldu şu manzarayı Türkiye'de başka hiçbir yerde Baksana oğlum. göreceğimi düşünmüyorum hiçbir yerde. Şuradan akan bir ufak şelale var. Ya ben nerede de geldim ya? Şuraya bak ya. Baksana mekan oğlum. Bu yolculuğa çıkmadan önce bazı arkadaşlar bana dedi ki bu motorla mı gideceksin? Aa bak şurada da şelale var orada da var. Bununla mı gideceksin? Daha büyük bir şey olsana. Alkış motor Ya evet bir dakika geçtikten sonra şu emote spamlama olayı. Twitch'te onu çok iyi yönetiyordum. Ama Kik'te bu emote spamlama olayından nefret ediyorum ha. Özellikle şu <gülüyor> alkış. <gülüyor> bir de bu Rane XT var ya. Random daha güzel kanka. 150'lik, 1000'lik bir şey alsana ya abi bu 350 cc bir motor. Scooter evet adventure değil. Ama böyle toprak yollarda hafif çok hafif arazi yollarına girebilecek motor. Ben buraya 125 cc herhangi bir scooterla da gelebilirdim. Herkes gelebilir. Yani bazı içilik üreticileri var ya özellikle böyle motorcu kesimi. İki yol vardır biri düzgün yol böyle şurada diyor. çamur vardır. Çamura girerler orayı çekerler falan. Ama yeter ki gezmek iste. Bot gibi evet bot gibi. Harbiden bot gibi oluyor böyle. Herkes onu atınca çünkü kitle bunun botunu yapanlar var ya o biraz daha rahatsız ediyor beni yani. O aç gözlü ipneler ama Amına koyayım zaten normalde 1 kazanıyordun. Kike geçtin 20 kazanıyorsun. Adam diyor ki bir de bot atayım 50'yi kazanayım. Amına kodum yamyamlara aç gözlüler ya. Yeter ki böyle taşıtın olsun motorun araba ya istiyorsan otostopla gez. Yeter ki gezmek istiyor. Kimseyi dinleme ya bir yola çıkarken. Böyle uzun bir yola çıkarken. Şu manzaraya bak. Ya dinleseydim su kıtırla burlara mı gelinir? Türkiye turnu mı çıkılır? Hakkari'ye mi gidilir falan. Vallahi yıllar sonra. Kolay gelsin. <laughs> Çekip sıkıyormuş. <laughs> Tüfekli bir çoban daha. <laughs> Sen nereye? Kolay gelsin. Sağ ol. Pat, ağzında sigara. Kaçsın dön. Dön yuvaya. Çıkma yola. Dön yuvaya. Sürüyü gördünüz mü <laughs> ama? Olmaz çoban ya. çoban. İyi bir kahvaltı yapmamıştım. Çoban niye tüfek? Çoban tabii ki de tüfekle gezer öyle bir yerde Nisa. Çoban burada tüfekle gezmeyecek de nerede tüfekle gezecek? Kolay gelsin. Tüfek gibi. Sürüyü bir... görmüyor mu? Çoban daha. <laughs> Sen nereye kaçtın? Dön. Dön yuvaya. Baksana mesela şurada yeşillik oluşmuş. Her yere yayılsa o yeşillik ne kadar güzel olur. Çıkma yola. Dön yuvaya. İnanılmaz acıktım ya. iyi bir kahvaltı yapmamıştım. Saat iki buçuk. Yüksek kovanın içine gireceğim. Bir de yüksek kovanın içine bakalım. Çorba, pide, lahmacun, kebap. Bak bir de şöyle bir bilgi öğrendim bu videoda. Bak iyi izleyin. Bak iyi izleyin. Sağ olasın teşekkür ederim. İyi Sağ olasın. İzle bak iyi izle. Bak ta ileride çay kahve içtik. Özel harekatla. Tam şimdi çalıştı bak şimdi ne kadar uzağım şu özel harekatla çay içtim Cemur olduğu için motoru geri çalıştırmadım oradan buraya kadar elimle getirdim ya böyle jammer'ların bulunduğu çevirme noktasına falan jammer'ın bulunduğu yere gittiğin zaman arabanı kapatmaman gerekiyor mesela motoru kapatmış ya o jammer'dan dolayı motor çalışmıyormuş mesela bu da yeni öğrendim bu bilgiyi Hayır, ya, Bir hiç çalışmayacak zannettim ya <laughs> yani cammer'dan dolayı arabanın motoru çalışmıyor bak. Yeni bir bilgi. Aklınızda bulunsun. Aynen. Aklında bulunsun bir daha burada söyle. Hayatta etmem şunu yine ne kadar? Sana kapatma derdim evet. evet, hiç aklıma gelmedi ki böyle bir şey. Bu da tecrübe olsun. Vallahi ben de yeni öğreniyorum. İyi, size de tecrübe bana de tecrübe. Bilmiyorum, yani, Bilmiyorum ama dedim sorayım. Ha valla Evet. Herhalde merkezden kapatmışlar. Olabilir. Abi görüşürüz. Çok sağ Abi sırf annemin dediğini söylemek için abone oldum. Seni yıllardır izlerim bu arada. Artık para kazanıyorum. Abone bu komik anıyla al olmak istedim. Annem senin amına koyayım dediğin yeri duydu. Üst üste dedi ki sus lan ne amına koyayım diyorsun. Kalitesizler öyle der. İyi ki bir sikim var. Annem 58 yaşında saygılar abi. Annenin ellerinden öpüyorum kardeşim. Hakkını helal etsin. Kusura bakmasın. alın yordum sizi. İyi günler. Şaka gibi ya. Şu beyaz şey Cemır'mış. Çevik Kuvvet'in de bazen kendi arabaları çalışmıyormuş burada. Ne ilginç ya. Biri ne diyordu? Cehennem şeyine bak diyordu. Nere lan ora? Bu mu? Ve bir tanker geliyor. Biraz ilerisi Irak sınırı. Sol taraf Irak. Cehennem derisi. Ne ola? burası muhteşem doğasıyla Şırnak Cehennem. Şırnak deyince harbi dastiki gibi bir şey canlanıyor insanın aklında ya. Neresi? <laughs> doğal güzelliğe bir bak ya. Burası muhteşem. Yemin ediyorum Seven Days'de bizim kazmaya çalıştığımız yer gibi. Güzel o. Harbi çok güzel yer ha. söylüyorlar bu? Cehennem deresine doğru yola çıktık. E doğru. Şey. <laughs> Piknik yaptığı bir yere de geldik. Yok <laughs> Hilallar riayet etmez hacı. Beğenmedim 5 yıldızlı otel eksik. Yakında dikerler buralarda. Mamaya <laughs> <laughs> başlayacağız. Bu adamın şırnak videosu çok iyi. Ne o? Sen şansına bak. Böyle normal herkes almıyoruz içeri. Valla. Çekim yapabilir miyim? Peki şehirde falan böyle şey yaşıyor musunuz? Bir dışlanma yaşıyor musunuz? Süryanice de Tanrı nasıl denir? Fakat 1, 2, 3, 4, 5 tane girdiğim gibi kilise gördüm. Arkadaşlar hepinize Hasan Keyif'ten merhaba. Bugün Hasan Keyif'ten çıktıktan sonra Midyat'ta uğramayıp Midyat'tan içinden kalacağız ama Midyat'tan geçip İdil'e bağlı, Şırnak İdil'e bağlı Mağara Köyü ve Haberli Köyü'ne gideceğim. Buralar inanılmaz eski Süryani topluluklarının yaşadığı taş evleriyle ve terk edilmesiyle ünlü olan kiliseleriyle, manastırlarıyla, mağaralarıyla ünlü olan çok... <laughs> Çekme yapabilir miyim? Ma Daha doğrusu yarın mor <laughs> yaşayın. Ne zaman yaşamış? Ne evet. güzel lan o simit daha. Yiyesim geldi la. Ee, bu 1600 yıllık bir kilise. Bizim ana kilisemiz. Buraya girdiniz Yok mi? Yok hayır girmedim. Ee, <laughs> <mı>? Dur bir. Evet, <laughs> <mette, sağma. gülüyor> Tamam. Ta. <laughs> Şansa. Burası fırın mı ya? <laughs> Oh. Bir tane alsam yeter. Çok Yeterli teşekkür ederim. Aynen. Pide mi dağıtıyorlar? Ne derler? Bunu Allah kabul etsin. <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> tamam tamam. Peki. Ekmeğimizi de aldık. Tamam. Bura 1600 yıllık mıymış? Burası ilk yapılan yapımı. Diğer taraf köyün Dodo Kilisesi. Oo, mor Aziz anlamına geliyor evet. değil mi? Şu mor Gabriel'i yazdım az önce. Evet, doğrudur. Mor Aziz. işte sayının Aziz anlamına geliyor. Burası manastır gibi mi? Yaşayan var mı mor Gabriel gibi burada da rahip rahibe? <laughs> manastırlar daha çok yerleşim yerlerinin dışında olur biliyorsunuz. Evet inzivaya çekilmesi için. Köylerde daha çok kilise, kilise olur. olur. Evet, bunlar kilise. Ee, aslında bu tarz bir videoları da izlemek lazım ha bu ne? Ertuğrul şey ya nasıl diğer diyalının olursa onlara bu görüntüleri gösterin. <laughs>